Selam. Bir giriş bulsak iyi olacak. E şu an o kadar az kişi gelecek ya da kimse gelmeyecek ya da o kadar az kişi gelecek ki eminim yani. Kimse gelmiyor. Hatırlıyor musun? Bir kere yüz yirmi kişiydik.
Evet.
Kimse mi yok gerçekten ya? Bizim kanal bence artık burada bitti. Yani artık kimse etkileşime girmiyor. Herkes K-pop antisi oldu nedensiz bir şekilde.
Ne diyorsun ya sesin?
<laughs> Beş dakika bekleyelim. Ya bizim çünkü bize abone olan genelde galiba abone oluyor olmak için oluyor. Ya hiç takip etmiyor olabilir sonra. Ve neden çıkıyorsunuz? YouTube çekiyor da olabilir ama çe- çıkıyor da olabilir. Ama YouTube çektiğini düşünmüyorum artık ya. üç K oldu çünkü. Ada sen konuş bari, duvara konuşuyormuş gibi hissediyorum.
Ya ne bileyim konuşuyorsun işte kendi kendine. Oo.
Çok mutsuzum şu an ya. Hiç kimse gelmiyor. Hiç kimse. Şaka gibi ya. Ada bir baksana telefondan kaç kişi izlemiş o videoyu son.
Ha, tamam.
Ya bir kişi olsun bari ya. O kadar heves etmiş. Neyse sağlık olsun. Ama keşke yani şey olsa.
<laughs>
Videoyu on bin kişi izliyor. Sadece beş kişi yorum yapıyor.
Bir görüntülenme, üç beğeni. Bu nasıl oluyor?
Oluyor bazen. Analizlerden bak beş görüntülemedir. Allah bilir. Değil mi?
Ya şu an diğer kanaldayım ya, bakamıyorum.
Yes, bak ben bu videoya kimse gelmese de şöyle bir duyuru falan yapalım bari. Konuşalım. Yani videoları kimse izlemiyor artık. Herkes K-pop'tan nefret etmeye başladı. Çünkü herkes ergenliğe girmeye başladı. Yani biz de ergeniz.
Evet ya. Bir de o şeyden de oldu.
Ama ya şey
İlli, illisi işte magnetik işte şöyle böyle falan.
yani şarkı zaten K-pop bitmişti. Manyetik tuttu diye yani manyetik K-pop'u biraz böyle ayaklandırdı biraz.
Evet.
Yüzde kırk falan. Magnetik ve şiş. Manyetik pardon. Ya bu ikisi ayaklandı ve Baby Monster'a laf edemeyeceklerini bildikleri için gittiler Hybe'nin şeyini laf ettiler. Zaten Baby Monster'a daha önceden çok laf ettikleri için etmeyi tercih etmediler. Gittiler böyle bir iftira attılar yani. Ve Türk halkı da çok zeki olduğu için buna inandı. Ekranı şöyle yan tutmak zorundayım şarja takma. Hayır yani. Tamam sevme ama saygı duy yani.
Kime diyorum bunu?
Genele. Ya şu an boş konuşuyor bu canlı yayın.
Hı.
Ama şu an iki saattir zaten biz görüntülü konuşuyoruz, bir farkı kalmadı. Şu an ağlamak üzereyim.
Hı.
Çok moralim bozuldu.
Çıksak mı?
Çıkalım bence de ya. Bir de şeyi anlamıyorum.
Hı.
Sadece canlılara katıl. Ya sadece demeyeyim gerçi. Canlı istiyorsunuz, istiyorsunuz, istiyorsunuz. Takip ediyorsunuz sürekli canlı oluyor mu diye. Ama canlı olduğuna gelmiyorsunuz.
Tamam, K-pop'u sevmiyorsunuz anlıyorum.
Evet.
Bütün takipçi herkes o yüzden çıkıyor, etkileşimi bırakıyor falan. Ama K-pop kanalı olup yüz bin abone olanlar var. Onların yorumları hala var. Bak ben hepsini takip ediyorum. Hepsini de severek izliyorum. Hiçbir şekilde o kanalların suçu yok. Ya şey aslında ta, yani kullanıcılar farklı olduğu için genele şey yapıyorum. Kullanıcıların da çoğunun suçu yok. Ama ya tamam anlıyorum. Bir kanalın fanı olamaz. Yani üç K bir abone, üç K'lık bir kanalın fanı olunmayacağını ben de biliyorum. Ama benim o-, olduğum böyle bir K'lık fan kanallar falan var. Çok seviyorum yani. Bizden bile düşük. Ee, böyle kendi çekim yapan, kendi dans videosunu çeken, kendi yorum videosunu yapan bir tane kadın var mesela. Ben onu çok seviyorum. Ee, Selin diye. Ama, e, yani kimse tanımıyor neredeyse. Ya bir ins-, birisinin fanı olmak için onun tanınması gerekmiyor.
Evet, evet.
Ya fan, illa zorlamıyorum da, e, fanımız olun, fanımız olun, işte takipçimiz olun, sıkı sıkı takip edin diye. Ama yani sıkı takip edip bir istekte bulunup sonra o istek yapılınca hani işin çıkar falan filan diye de tamam da yani her seferinde de mi olur? Yani mesela bir saat önce söylemişsin, bir saat sonra biz açmışız, gelmiyorsun.
Evet.
Yani kullanı-, yani kişiye göre de değişiyor bu. Her zaman aynı kişi falan da yapmıyor. Ben genel konuşuyorum yani, sesim için de özür dilerim. Şu an ne güzel biri varmış gibi anlatıyorum değil mi?
Evet. Bu peki kanalda paylaşılacak mı?
Paylaşacağım. İki kişi izlese de iki kişi iki kişidir.
Tamam.
Sonra bize bot diyen, bot basıyorsunuz diyenler haklı çünkü yorum yapmıyorsunuz.
Neyse gel biz görüntü konuşalım.
Ay, bir tuşa basmak zor mu?
Evet.
İlla şey mi yapalım? Sesi yaymayanın anası babası ölsün mü yapalım? Kötü böyle karaktersiz miyiz biz? Hayır. Fancam üstü video yapıyorum mesela tutuyor diye. Çünkü bir tek onlara yorum yapıyorsunuz. Sadece ah bir kişi geldi. Şükür. O da Ayşe.
Sena
O da Ayşe. Allah Allah. Nasıl oluyor ya?
Kim? Kim?
Ayşe. Arkadaşım. En yakın arkadaşlarımdan. Selam kanka, hoş geldin.
Elif Naz.
Heh.
Kapatalım mı?
Bir iki, bir iki bir şey daha söyleyeceğim, öyle kapatalım. Bir de <coughs> ya nasıl desem, biz zaten full K-pop kanalı değiliz. Başka içeriklerde iki kişi. Birisi Ayşe, biri kim? İpek falansa gülerim ha. Hı. Full K-pop kanalı da değiliz yani. Karışık. Ne istersek onu yapıyoruz. Ne fancam üstü videoya yorum yapılıyor sadece. Böyle bayağı fazla yorum yapılıyor. Bazılarına özellikle yüz tane falan yorum geliyor. Kanka sus artık. Ay.
P PVC mi?
Hı hı. Ne diyordum ben? Sinirim bozuldu. İkinci kişi kim? Neyse, son bir şey daha söyleyip kapatıyorum yani. Prim kasıyor oluyor sonra da. Biz en azından emek veriyoruz. Yani böyle fancam üstü video yapıp yetmiş k abonesi olan hesaplar var. İsim vermeyeceğim. Yani ben de seviyorum yani. Güzel video yapıyorlar. Onların bir suçu yok yani. Onlara işte prim kasıyorsunuz diyen yok. Dediğim gibi bak tekrar belirtiyorum. Kanal sahibinin hiçbir suçu yok. Videolarını severek izliyorum ben zaten. E böyle yap video, hep bütün videoları böyle olan iki üç kanal var. Bizim en azından full beş yüz videonun beşi de öyle değil. Şunu söyleyelim bari.
Evet ya.
Böyle devam ederse ara verelim mi yani? Zaten verdik de. Yani neredeyse çok nadir video atıyoruz.
Evet. Sana ne diyor ya? Ben yes avuda tutau selam.
Neyse ben sizi tanıştıran mı?
Ay Eyep ye yedi.
Genelde ben bir arkadaşımı sizinle tanıştırdığımda iyi olmuyor.
Neden mi?
Ya üçte biri diyek. Neyse daha konuşmayayım ben.
Hani <laughs> kapat Elif Naz, kapat.
<laughs> Kapatıyorum. Ayşe kanka ben pazartesi konuşuruz hadi bay bay. Ada görüntülü arıyorum, geri aç.
Heh. Tamam.
<clears throat>